Cengiz Han, tarihteki en etkili liderlerden biri olarak kabul edilir. Asıl adı Temuçin olan Cengiz Han, 1162 yılında Moğolistan bozkırlarında doğdu. Babası Yesügey Bahadır bir Moğol kabile lideriydi. Ancak Temuçin henüz gençken babası zehirlenerek öldürüldü. Bu olay ailesinin kabilesi tarafından terk edilmesine ve Temuçin'in zorlu bir çocukluk geçirmesine neden oldu. Temuçin gençlik yıllarında zekası, cesareti ve stratejik dehasıyla çevresindeki kabileleri bir araya getirmeye başladı. Moğol kabileleri arasındaki kan davalarını sonlandırarak onları güçlü bir birlik altında topladı. 1206 yılında yapılan kurultayda Moğol kabileleri tarafından lider ilan edildi ve kendisine Cengiz Han unvanı verildi. Bu unvan, okyanusların, evrenin hükümdarı anlamına gelir. Cengiz Han Moğol İmparatorluğunu kurarak onu tarihin en büyük kara imparatorluğu haline getirdi. Fetihlerinde disiplinli ordusu ve ileri savaş taktikleri belirleyici rol oynadı. Öne çıkan başarılarından bazıları şunlardır. Çin seferleri. Jin Hanedanlığı ve Batı Siya'yı yenerek Çin'in büyük bir kısmını kontrol altına aldı. Orta Asya seferleri. Harzemşahlar Devleti'ni yenerek Orta Asya'yı fethetti. Pers ve İslam dünyası. Pers İmparatorluğu'na ağır darbeler indirerek İslam dünyasında büyük etki yarattı. Cengiz Han'ın ordusu hızlı hareket kabiliyeti, stratejik planlama ve acımasızlığıyla biliniyordu. Fethedilen bölgelerde hem büyük bir korku hem de etkileyici bir yönetim düzeni bıraktı. Cengiz Han sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda büyük bir devlet adamıydı. Kendi adıyla bilinen Yasa, Yassa adlı bir kanun sistemi oluşturdu. Bu yasalar Moğol İmparatorluğu'nda düzeni sağlamak için kullanıldı. Ayrıca fethedilen bölgelerde din özgürlüğü sağlamış ve ticaret yollarını geliştirmiştir. Özellikle İpek Yolu üzerindeki ticareti teşvik ederek bölgesel ekonomiyi canlandırmıştır. Cengiz Han'ın kızlarını düşman kabile liderleri ve stratejik müttefiklerle evlendirirdi. Bu evlilikler Moğol İmparatorluğu'nun büyümesinde ve yönetiminde kritik bir rol oynadı. Cengiz Han'ın kızları evlendikleri kabilelerde yalnızca eş değil fiilen yönetici olarak görev yaparlardı. Bu kadınlar genellikle hem siyasi hem de askeri kararlar alabilecek kadar yetkiliydi. Cengiz Han 1227 yılında bir sefer sırasında hayatını kaybetti. Ölüm nedeni tam olarak bilinmese de atından düşmesi ya da hastalık sonucu öldüğü tahmin edilmektedir. Mezarı hala bulunamamıştır ve yeri gizli tutulmuştur. Cengiz Han'ın ölümünden sonra imparatorluk oğulları ve torunları arasında bölündü. Ancak Moğol İmparatorluğu Kubilay Han döneminde zirveye ulaşarak Çin'de Yuan Hanedanlığı'nı kurdu. Cengiz Han hem dehası hem de acımasızlığı ile tarihte derin izler bırakmıştır.
Onun liderliğinde Moğol İmparatorluğu kültürler arası etkileşimi artırmış, ticareti geliştirmiş ve dünya tarihine yön vermiştir. Bugün hala tartışmalı bir figür olmasına rağmen dünya tarihindeki önemi yadsınamaz.